Merhaba arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bu grupta olduğum için çok mutluyum. İlker hocamın bu e, fırsatı e, tanı yaptığı için, bizlere tanıdığı için mutluyum. İlker hocamı tanımaktan çok mutluyum. Sizleri tanımaktan çok mutluyum. Sizleri çok seviyorum. Shaumblue olmaktan gurur duyuyorum. Ben Shaumblue baharı. Bahar geldi, güller açtı. Bülbüller dallarında öttü. Gel Shaumblue gel. Bol enerjilerle herkes aydınlansın. Herkes güzellik, mutluluk, huzur içinde güzel bir dünya kuralım. Cenneti yaratalım. Gel el ele birlik olalım. Güzel günlere kapılar açalım. Haydi sizlere iyi akşamlar. Sizleri çok seviyorum Shaumblue. Ayten hocamı da çok seviyorum. Burada olmaktan mutluyum. İşte ben buyum.